Herkese günaydın. Bu sabah bir halluks valgus vakamız var. Gördüğünüz gibi birinci tarak kemiği ile birinci parmak arasında oluşmuş olan bir açılanmamız var. Ve bu açılanmayı düzeltmek üzere bir ameliyat yapacağız. Biraz sonra ameliyat esnasında tüm aşamaları size yine röntgen üzerinden paylaşacağız. Buradaki ana amacımız birinci parmağın eklem yüzeyinin birinci tarak eklem yüzeyiyle aynı hizaya gelmesi. Yani başka bir deyişle buradaki C harfiyle buradaki C harfinin birbirinin içerisinde uyumlu hale gelmesi. Gördüğünüz gibi diğer parmaklarda bu C harfleri son derece uyumlu. Hiçbir sıkıntı yok. Aynı uyumu birinci parmakta yaratacağız. Önemli noktalardan bir tanesi de şurada iki küçük kemiğimiz var. Sesamoid adını verdiğimiz. Gördüğünüz gibi bu sesamoidler de yuvalarından çıkmış durumda. Sesamoid kemikleri de yuvalarına oturtturacağız. İşlemimizin evreleri esnasında röntgenleri çekerek sizle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, yaklaşık bir saatlik bir ameliyatın sonrasında aşamalarını da gördüğünüz gibi halluks valgus'u düzelttik. Neler yaptık? Öncesinde bu tarafa doğru gitmekte olan tarak kemiğini kestik, içeriye kaydırdık. Daha sonra parmakla olan ilişkisini düzeltmek için içeri dönmüş olan parmağı hafifçe dışarıya döndürüp dengeyi oturtturduk. Sonra yumuşak doku ameliyatıyla görmüş olduğunuz üzere o iki tane sesamoid kemiği olarak adlandırdığımız kemiği yuvalarına oturtturduk. C harfleri tamamıyla birbiriyle beraber oturmuş durumda. Gördüğünüz gibi diğer bütün parmaklarda da öyle. Sesamoid kemiklerimiz yerinde. Vida boylarımız gayet iyi. Ameliyatımızın tüm kontrollerini yapmış olduk. Önemli noktayı hatırlatıyoruz. Halluks valgus ameliyatı bir kemik düzeltme ameliyatı. Herhangi bir kemiği ya da bir çıkıntıyı ortadan kaldırmıyoruz. Yaptığımız şey bir kemiğin dışarı doğru dönmüş olan bir kemiğin içeriye tekrardan yuvasının içerisine geri dönmesini sağlamak. Herkese teşekkürler.